Arkadaşlar merhaba. 8. Videoya hoş geldiniz eğitim setinin. Bu videoda sizlere 3 boyutlu katı modellerimizde çizim açmaktan bahsedeceğim. Yine her zamanki gibi yeni bir parça açalım. Çizimlerimizi, yani skeçlerimizi bu sefer katı modellerimizin yüzeylerinde yapacağız. Çizim açalım arkadaşlar. Şuraya bir dikdörtgen çizelim. Direkt extrude edelim. Ne kadar gitsin? 60 milimetre gitsin. Bakın şimdi arkadaşlar katı modelimde gördüğünüz gibi istediğimiz yüzeyde çizim açabiliyoruz. Ben bu yüzeyi tıkladım. Bakın burada açılan menüden çizim aç diyorum. Ve buna dik bak diyorum. Buraya da şöyle bir daire çizelim. Ve direkt bunu da extrude edebiliyoruz arkadaşlar. Çizim düzlem boyunca ne kadar extrude olsun? Bu da 40 mm extrude oldum. Gördüğünüz gibi katı modelimde her buradaki düzlemler gibi çizim açtığımız düzlemler de birer yeni düzlem olarak algılanıyor arkadaşlar. Mesela yine bu yüzeyime de gelip buna dik bakıp buraya da bir çizim açabilirim. Buraya da bir şöyle yuva çizelim. Direkt bunu da extrude ediyorum. Gördüğünüz gibi tamam dediğim zaman bu şekilde yüzeylerde çizim açmayı da çok rahatlıkla yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu çizmiş olduğumuz düzlemler üzerine çizmiş olduğumuz şekiller buradaki soldaki parametrelerde ön, üst, sağ düzlem gibi birer ayrı düzlem.
Burada görmediğimiz unsurlarda döndürerek katı oluşturma komutu var. Şimdi onu görelim. Bakın buraya tıklıyorum. Bir çizimim yok. Bir çizimim olması lazım. Bana diyor ki unsur ara kesitini çizmek için bir düzlem veya düzlemsel kenar belirtmen lazım diyor. Ben yine buradan çıkalım. Yeni bir parça açalım. Komutumuzu bu şekilde daha rahatlıkla görebilme imkanımız olacak. Yine bakın bu komutuma tıkladım. Bir düzlem seçmemi istiyor benden. Ben ön düzleme geliyorum. Burada şöyle basit bir çizim yapalım arkadaşlar. Gelelim. Şöyle ilerleyelim. Bakın burada bitirelim. Sonra yine çizgi komutuna tıklayıp merkez çizgisine geliyorum. Bununla bunu birleştiriyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir çizim yaptık. Unsurlar döndürerek katı oluşturma komutuna tıklıyorum. Bana diyor ki çizimim açık durumda kapatılmasını istiyor musun? Evet diyorum. Açık durumda çizimim. Gördüğünüz gibi nerede döndürüldüğünü şu eksen etrafında, çizgi dediğimiz şu eksen etrafında döndürerek katı oluşturuldu. Bu şekilde. Bu komutumu bu şekilde bakın farklı bir şekilde daha size göstereceğim. Yine bir çizim bu sefer açıyorum. Bu sefer arkadaşlar ön düzlemde bir çizim açalım. Daire çiziyorum. Şöyle gördünüz mü? Şimdi direkt unsurlara geliyorum. Unsurlara gelmeden önce merkezimden, koordinat merkezimden bir merkez çizgisi çiziyorum arkadaşlar. Bu çizgimi de şöyle geri alalım. Bu çizgimi de dikey olarak sabitliyorum ve OK diyorum. Şimdi ben hangisini döndürerek katı oluşturacağım? Bu en son çizmiş olduğum daireyi, çemberi döndürerek katı oluşturacağım. Direkt döndürerek katı oluşturmaya tıklıyorum. Bakın bu çizmiş olduğum, sabitlediğim dikeydeki çizgiye göre döndürerek katı oluştu arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Çizmiş olduğumuz çizimlerin kapalı konturlarının olması gerekiyor. Bu döndürerek katı oluşturma komutu için arkadaşlar. Eğer kapalı bir çizim konturu oluşturmazsanız az önceki çizimde sorduğu gibi programın çizimi kapatmak istiyor musunuz diye soruyor. Yine bunları düzenleyebiliyoruz arkadaşlar. Sağ tıklayıp burada silebilme imkanımız da var. Şöyle. Bakın sadece çizimlerim yani skeçlerim kaldı ekranda. Bu çizimler. Mesela bu çizimimi de arkadaşlar buradan sağ tıklayıp komple silebilirim. İlla koordinat sistemine çizmek zorunda değilsiniz. Axis'i yani döndüreceğiniz katı unsuru. Şunu silerek size bu şekilde de gösterelim. Yani bir merkez çizgisi çiziyorum. Şöyle. Bu çizgimi dikeyde sabitliyorum. Tamam dedim. Çizimden de çıktım. Direkt unsurlardan döndürerek katı oluşturmaya geliyorum. Bakın seçmiş olduğum daireyi gördünüz mü arkadaşlar? Bu eksen etrafında döndürerek katı oluşturmuş oluyorum. Tamam diyorum. Az önceki çizmiş olduğum katı döndürerek katı oluşturmanın bir başka yapılış şekli. Burada yine bu unsurumu düzenleyebiliyorum. Üzerine tıklıyorum unsurumu. Bakın unsuru düzenle diyorum. Solda yine parametrelerim açılıyor. Burada bana bu yönden itibaren döndürerek katı oluşturmanın 360 derece şeklinde görüyorsunuz. Ben buradan bu açıyı bakın bu şekilde düşürebilirim. Mesela 180 derece yapıp OK diyebilirim. 180 derecelik bir döndürerek katı oluşturmuş olabilirim. Yine tıklayıp unsuru düzenle deyip burada yön 2 seçeneğini aktif hale getirirsek, yani one direction değil ikinci yönü aktif hale getirirsek yine burada da yukarıdakinden bağımsız şekilde bakın hemen çıktı burada gördünüz. Açımızı ve derecemizi yükseltebiliyoruz. Buraya da 60 derece diyelim ve bakın tamam diyorum şeklime. Gördüğünüz gibi ikinci yönde de aktif şekilde ilk yönden bağımsız olarak unsurumu döndürerek katı oluşturmuş oldum.
Sadece unsuru değil, bu unsurumla ilgili bu çizimi de bunun üzerinden tekrar düzenleme imkanımız var. Burada daire çizmiştik. Tıklıyorum buraya. Dairemin çapını mesela burada değiştirebilirim. 45 yapabilirim. Tamam dediğim zaman gördüğünüz gibi unsurum da 45'lik bir çapa sahip oldu. Yine çizimi düzenle kısmına gelip buradaki dairemi çizmiştim çizimimde. Bu dairemi ölçüsel değişikliği az önce söylediğimiz gibi yapabildiğimiz gibi ben bu daireyi delete yapıp silip çizimi düzenlerken buraya istediğim başka bir çizim, mesela bir yuva da yapıp tamam deyip unsurumu bu şekilde de gördüğünüz gibi düzenleme imkanımız oluyor arkadaşlar. Çizimi düzenlediğiniz zaman. Tekrar girelim çizimi düzenlemeye. Ne çizmiştik buraya arkadaşlar? Bakın bir yuvamızı da tekrar silelim. Komple siliyorum. Buraya ne diyelim? Mesela bir elips olarak da unsurumuzu düzenleyebiliyoruz arkadaşlar. Çizime tamam diyorum. Komple unsurumu da tamam diyorum. Bakın bu sefer de elips şeklinde olabiliyor. Yine çizme düzenle deyip elipsimi de silip burada bir çokgen, bir sekizgen çizip şöyle tamam deyip unsurumu da tamam deyip gördüğünüz gibi bir sekizgen hale de getirebiliyorum. Yine çizimi düzenle kısmına giriyorum. Sekizgenimi siliyorum. Arkadaşlar videonun başında görmüş hatırlarsanız bir basit mil çizmiştim. Şimdi tekrar onu çizeceğim. Çünkü döndürerek katı oluşturma komutu o şekilde daha rahatlıkla çizebilirsiniz. Bakın şöyle bir çizelim. Bu şekilde bir çizimimizi yaptık. Direkt unsurlara geliyoruz. Döndürerek katı oluşturma. Bana burada ekseni soracak. Şimdi bakın ekseni şu aldı. Bunun etrafında oluşturabilirim. Ya da gelip şunu seçerim. Bakın gördünüz mü? Bu şekilde ister bu eksende oluşturabilirim. Şeklim bu şekilde olur. İster bu eksene göre döndürerek katı oluşturabilirim. Şeklim bu şekilde oluşur arkadaşlar. Tamam dediğim zaman da döndürerek katı oluşturmanın mantığını kavramış oluruz hep beraber. Bu döndürerek katı komutunu, döndürerek katı oluşturma komutunu ben düzenleyebilirim. Bakın dikkat ederseniz ben unsuru düzenle diyorum.
Şimdi benim merkezi olarak almış olduğum, şuradan bakalım, referans çizgim buydu. Şimdi aynı zamanda ben bunu değiştirme imkanım var. Ne demiştik? Burada istediğimiz bir referans çizgisini alabilirdik. Yine çizgiyi de burada, yani çizmiş olduğumuz çizimi de düzenleyebiliyoruz. Bakın şöyle görünüm oryantasyonundan daha rahat anlaşılır. Yine burada ben mesela bu katı modelim üzerinde bir mil deliği oluşturmak istiyorum. Bakın buraya bir çizgi çizdim. Ben bu çizgimi hatta şöyle seçip yardımcı çizgi olarak atıyorum. Tamam diyorum. Çizimimden çıkıyorum. Ve şimdi tekrar unsurumu düzenliyorum. Referans çizgimi çizgi 7 değil de bu çizmiş olduğum çizgi olarak alıyorum. Tamam diyorum. Çıktığımda gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir mil deliği ya da bir boşluk delik oluşturmuş oldum arkadaşlar. Döndürerek katı oluşturma komutunu çok fazla kullanacağız ve bizim çok işimize yarayan bir komut olacak arkadaşlar. Döndürerek katı oluşturma komutunda bir de şöyle bir husus var arkadaşlar. Mesela bir top, bir bilya çizmek istediğimizi düşünelim. Bilya nasıl çizeceğiz? Çizime geleceğiz arkadaşlar. Bir daire çizelim. Yine tabi düzlem seçip bu düzlemde ya da buradan çıkalım. Şu çizimimizi silelim. Evet diyelim. Çizimimiz kaldı. Çizimimizi de silelim. Evet diyelim.